Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar tarih 24 Eylül 2022 günlerden cumartesi. Evet arkadaşlar şöyle bakın. Şu yol yukarıdan geliyor. Buradan biz şuradan şöyle gelip böyle çıkıyor. Gezimize devam ediyoruz yani arkadaşlar. Şu taşı bakın arkadaşlar, ben hiç dayanamam. Yolda taş maş gördüğüm zaman hemen kenara şak şık diye hemen kenara atarım. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar rampa çıkıyor şu anda. Burada herhalde su patlamış. <coughs> Bakın arkadaşlar. Çevreyi göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Rampa çıkıyor ha. <coughs> Bakın arkadaşlar rampa çıkıyor. Gene birine gidiyor ha. Şöyle arkayı şöyle ekran göstereyim. Geriye çıktığımız yeri. Oh. Arkadaşlar yukarıdan çok güzel su akıyor. Arkadaşlar görüyorsanız bir gün şu kayaların üstüne çıkacağız. O şurada. O şurada şelale var. Görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Vay vay. Arkadaşlar <clears throat> sigarayı bırakacağım. Arkadaşlar nasıl bırakma bir yöntemi varsa, bildiğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Bakın arkadaşlar şurada televizyon vericisi. Yok yok pardon, telefon mu televizyon mu bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar yorumlara yazın. Bırakan arkadaşlar varsa, ondan sonra nasıl bıraktılarsa tekniği püf noktasını yazın arkadaşlar. Gene bırakmayı düşünüyorum. Arkadaşlar öbürü bıraktığımda tam bir ay bıraktım. Arkadaşlar hep sizlerin sayesinde bıraktım. Sizlerin yorumuyla bıraktım.
Diyarbakır'dan Hasan diye bir arkadaş. Bak arkadaşlar, burada yeni parke olmuş. Arkadaşlar, Diyarbakır'dan Hasan arkadaşımız bir teknik yazmış. Abi Dursun abi şöyle yap böyle yap. İyi olur, ben bıraktım diye. <clears throat> Onun dediğini uyguladık arkadaşlar. Çok da güzel bir tekniğiydi. Oo arkadaş. Suya bak. Wow. Görünüyor mu lan güneşte? Şuradan gidiyorsun şöyle. Neyse arkadaşlar, konumuza gelelim. Diyarbakır'dan Hasan di bir arkadaş <clears throat> şeye yazmış arkadaşlar. Yoruma yazmış. Abi sigarayı nasıl bırakacağım? Tekniği nasıl? Ondan sonra yoruma yazmış. Diyor ki arkadaşlar, sigarayı diyor kafada bırakacaksın diyor. Baktın diyor bunun altında var diyor, geri içeceksin diyor. Neyse arkadaşlar, ben de bu Hasan kardeşin dediğine göre zaten ben de bırakıyordum, içiyordum. Kafada bırakacaksın, sileceksin dedi. Ben de iyi dedim. Aha arkadaş. Ondan sonra lan dedim sigara bitti. Ondan sonra bir de arkadaşlar size bir püf nokta diyeceğim. Ben aynı yerden alıyordum sigarayı. Yok değiştirdiydim. Bak arkadaşlar taş. Bunu alacaksın, kenara koyacaksın. Heh, bak arkadaşlar kenara gittim taş. Ondan sonra başka bir dükkana gidiyordum, markete gidiyordum. Neyse geçen o marketçi arkadaş aradı beni. Dursun kardeş ne dersin? Dedim ki işte güzel bir yer buldum. Video çekiyorum. Sana dedi çok gücendim. Çok kırıldım. Kaç dakika olmuş? Ha. İyi. Çok gücendim, çok kırıldım. Ya ne oldu dedim ya. Sana karşı bir günahımız mı oldu, bir şey mi? Yok dedi. Senden dedi konuşmayacağım. Ya niye dedim ya. Ne oldu kardeşim dedim ya. O arkadaşlar ikindi azenini hep beraber dinleyelim. Sohbetimize azenden sonra devam ederiz.
Şöyle gidelim. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şurası sanayi. Sanayi, şurada belediyenin deposu. Şurada belediye evleri arkadaşlar, TOKİ. Arkadaşlar rampa iniyorum ha. Bakın arkadaşlar, şu taşı şöyle kenara atayım. Bakın arkadaşlar şöyle. Ha. Ya araba ne gelir? Aziz Allah. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Bakın arkadaşlar. Çayımı içmeye geldim.
Evet arkadaşlar. İkindi asenini hep beraber dinledik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Canlarım, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.